Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. BİM altı Aralık iki bin yirmi dört kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, mehtap kapaklı balık tavası, üç yüz seksen dokuz lira. Chef's Sütlük, yüz elli dokuz lira. Glass in Love Cam Kupa, altılı, yüz yirmi dokuz lira. Glass in Love Cam Espresso Bardağı, altılı, elli dokuz lira. Glass in Love Cam Ayaklı Kahve Yanı Bardak, üçlü, seksen dokuz lira. Emaye bakraç, iki yüz doksan dokuz lira. Ahşap kulplu metal tepsi, yüz on dokuz lira. Nature Love bambu kesme tahtası seti, ikili, yüz yetmiş dokuz lira. Tek fiyat karma ürünler, otuz iki Türk Lirası elli kuruş. Bonera emaye kase, yüz dokuz lira. Bonera emaye kupa, yüz dokuz lira. Süzgeç, altmış dokuz lira. Çok amaçlı organizer sepet, altmış dokuz lira. Hobby Life katlanabilir çamaşır selesi, yüz yetmiş beş lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası, seksen beş lira. Paşabahçe patiseri kapaklı servis tabağı, iki yüz doksan dokuz lira. Chef's kek kalıbı, yüz yirmi dokuz lira. Borcam sufle kabı çeşitleri, otuz yedi Türk Lirası elli kuruş. Cem pankek tavası, iki yüz doksan dokuz lira. Cem tava, iki yüz doksan dokuz lira. Kolorina altın rimli iki katlı kurabiyelik, yüz yetmiş dokuz lira. Kolorina altın rimli ayaklı kek tabağı, yüz altmış dokuz lira. Kolorina altın rimli kase, üçlü, yetmiş beş lira. Kolorina altın rimli altı artı bir pasta servis seti, iki yüz altmış dokuz lira. Kolorina altın rimli çay tabağı, altılı, yüz yirmi dokuz lira. Benante yuvarlak çerezlik, dörtlü, yüz otuz dokuz lira. Benante porselen on iki parça kahve fincan seti, beş yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Benante desenli kapaklı saklama kabı, üçlü, iki yüz otuz dokuz lira. Benante desenli baharat seti, üçlü, iki yüz otuz dokuz lira. Keramika çift renkli kupa, otuz dokuz lira. Esnek taşıma çantası, doksan dokuz lira. Kağıt sufle muffin kabı, onlu, yirmi beş lira. Silikon ürün çeşitleri, kırk dokuz lira. Tek fiyat pastacılık ürünleri, yirmi dokuz Türk Lirası elli kuruş.
Çift kişilik battaniye, iki yüz elli dokuz lira. Tek kişilik battaniye, iki yüz yirmi dokuz lira. Erkek eşofman altı, yüz yetmiş dokuz lira. Erkek gömlek, üç yüz doksan dokuz lira. Yüz havlusu, altmış dokuz lira. El havlusu, otuz iki Türk lirası elli kuruş. Mutfak bezi, ikili, elli dokuz Türk lirası elli kuruş. Kadın erkek tam fermuarlı polar üst, iki yüz doksan dokuz lira. Çocuk tam fermuarlı polar üst, iki yüz yirmi dokuz lira. Bebek flanel nevresim seti, iki yüz yetmiş dokuz lira. Bebek flanel çarşaf, yüz elli dokuz lira. Bebek flanel yastık kılıfı, kırk dokuz Türk lirası elli kuruş. Bebek body, elli dokuz Türk lirası elli kuruş. Argesta kadın ev botu, yüz kırk dokuz lira. Argesta çocuk ev botu, yüz seksen dokuz lira. Örme patik, elli iki Türk lirası elli kuruş. Vakumlu hurç, yüz yirmi dokuz lira. dört bölmeli çekmece içi düzenleyici, doksan beş lira. dört bölmeli dolap düzenleyici, seksen dokuz lira. Çantalı vakumlu hurç, large, seksen dokuz lira. Çantalı vakumlu hurç, X large, doksan dokuz lira. Çantalı vakumlu hurç X X large, yüz dokuz lira. Kadın çanta, iki yüz doksan dokuz lira. Erkek cüzdan, seksen dokuz lira. Erkek kartlık, yetmiş dokuz lira. Erkek kemer, seksen dokuz lira. Yazma, altmış dokuz Türk lirası elli kuruş. Flamlı eşarp, altmış dokuz Türk lirası elli kuruş. Fırfırlı dikişsiz bone, elli dokuz Türk lirası elli kuruş. Düz dikişsiz bone, otuz dokuz Türk lirası elli kuruş. Yazma ipliği, yirmi gram, on iki Türk lirası elli kuruş. Yazma ipliği, yüz gram, otuz dokuz Türk lirası elli kuruş. Fakir kendi kendini temizleyen şarjlı süpürge A paspas, altı bin dokuz yüz doksan lira. T C L kırk üç inç Full H D Android Smart L E D T V, on bir bin dokuz yüz doksan beş lira. Kumtel siyah cam ankastre, yedi bin dokuz yüz doksan lira. T C L otuz iki inç Full H D Android Smart L E D T V, yedi bin dokuz yüz doksan beş lira. Abdullah Efendi Keyif Sütlü Türk Kahvesi Makinesi, bin üç yüz doksan lira. Heyfer Çubuk Blender, altı yüz doksan dokuz lira. Keyser Tost Makinesi, bin dört yüz doksan lira. Kumtel Dijital Fast Fryer, bin beş yüz doksan lira. Kumtel Fast Fryer, bin iki yüz doksan lira.
Renç düzleştirici, iki yüz doksan dokuz lira. Fakir Noble saç kurutma makinesi, sekiz yüz doksan dokuz lira. Keysart dijital baskül, iki yüz yetmiş dokuz lira. İplik dikişli defter, on dokuz Türk Lirası elli kuruş. Eğlenceli kalem kutu, yüz elli dokuz lira. Simli kelebek kalem kutu, yüz yetmiş dokuz lira. Shaking versatil kalem, otuz dokuz Türk Lirası elli kuruş. Pati versatil kalem, on iki Türk Lirası elli kuruş. Pelikan silgi, ikili, on dokuz Türk Lirası elli kuruş. Fine Liner, ikili, otuz dokuz lira. Yapışkan notluklu defter, seksen dokuz lira. Günlük ajanda, yetmiş dokuz lira. E Fine Roller kalem, kırk üç Türk Lirası elli kuruş. Signo imza kalemi, kırk sekiz Türk Lirası elli kuruş. Süresiz planlayıcı ajanda, yüz yirmi dokuz lira. Avansas fosforlu kalem, ikili, otuz yedi Türk Lirası elli kuruş. Tahta kalemi, üçlü, otuz dokuz lira. Neon sunum dosyası, yirmi dokuz lira. Fotokopi kağıdı, seksen gram, doksan dokuz lira. Figürlü fosforlu kalem, üçlü, kırk dokuz lira. Makas seti, ikili, elli dokuz lira. Renkli ambalaj lastiği, yirmi dokuz Türk Lirası elli kuruş. Koli bandı, on dokuz lira. Yapıştırıcı seti, dörtlü, elli dokuz lira. Robogo robot, iki yüz yetmiş dokuz lira. L E D ışıklı top, yüz on dokuz lira. Animasyon balon seti, otuz dokuz lira. Kelebek dişli çıngırak, yetmiş beş lira. Yükselen zekan çarpma öğreten oyuncak, iki yüz elli dokuz lira. Oyuncak tablet, iki yüz doksan dokuz lira. BİM altı Aralık kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.